A. Arzu Güzellik ve Estetik Merkezi olarak pandemi dönemi nedeniyle danışanlarımıza temiz ve hijyenik bir ortamda hizmet verebilmek için randevulu sistemle çalışıyoruz. Danışanlarımız içeriye girmeden önce tek kullanımlık galoş, ellerin dezenfektanı sağlanılır, ateş ölçerle ateşleri ölçüldükten sonra kayıt altına alınır. Danışanlarımıza tek kullanımlık malzeme kullanıyoruz. Danışanlarımız işlemden çıktıktan sonra odalarımızı havalandırıyoruz. Dezenfektan ettikten en az on dakika sonra diğer danışanımızı işlem alıyoruz. Pandemi dönemi öncesinde de danışanlarımızın hijyeni ve temizliği açısından tek kullanımlık malzemeler kullanıyorduk. Bu bizim iş prensiplerimizden biridir. Samimi, hijyenik, düzenli, dikkatli, güvenilir, en önemlisi profesyoneliz. Danışanlarımızın A. Arzu Güzellik ve Estetik Merkezlerine gelmelerini daha sonra karar vermelerini rica ediyoruz. Sevgi ve saygılarımızla. Hoşça kalın.